Nez Demir'in de adı geçti biliyorsunuz. Yakın arkadaşlar Dilan Polat'la.
Evet, kaç kere çağırdık.
Geçmişte de bir ortaklıkları olduğu konuşuluyordu.
Evet.
Şu an hattımızda kendisine soralım. Günaydın.
Nihayet. Günaydın.
Günaydın. Nasılsınız?
Günaydın.
Teşekkürler.
Sağ olun. Geçmiş olsun ama size buradan çok seslendim ben.
Geçmiş olsun.
Hiçbir türlü bağlanmadınız. Sonunda size döndü. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Yani inanılmaz şaşırıyorum ama beklediğim bir şeydi de.
Evet.
Bundan bir 3 yıl önce bizim bir marka üzerine ortaklığımız vardı. Hatta avukatlar Twitter'da bu şirketleri paylaşırken tasnif olmuş diye o şirketi de paylaşıyorlardı. Hani kapanmış bir şirket diye. İncelenmem çok normal çünkü bağlantılı oldukları, ortak oldukları bütün şirketler inceleniyor şu anda.
Hı hı.
Hmm.
Ama bize bir yurt dışı yasa ya da hesaplarımın kapatıldığına dair bir tebliğ gelmedi. Bugün avukatımla da görüşeceğim ve tekrar detaylı konuşacağız.
Sen de daha önce sosyal medyanda paylaşmıştın. Kocan önce o kaçırdığı vergileri ödesin demiştin Dilan için.
Evet, bundan 3-4 yıl önce biz kavgaya girdiğimizde bunu dün Twitter'da da bütün gazetecilerin ve sayın avukatların olduğu bir canlı yayında da bir saat canlı yayında açıkladım zaten. Kendi üzerine hiçbir şey yoktu, bir vergi borcu vardı ve bu vergi borcunun sadece kendine ait olduğunu düşünmüyordu. Daha önceki şirketinde bazı çeklerle alakalı bir şeyler olduğu için üzerine de şirket almıyordu. Ama sonrasından bu borcu çoktan kapattığını düşünüyorum. Hani bu paraları kazanıyorsa 300-500 bin ödemez mi bir insan? Ödemiştir diye düşünüyorum.
Sevgili Nez, 3 yıl önce bir ortaklık yaptık dediniz. 3 yıl önce Dilan Polat ve Engin Polat'ın durumu nasıldı?
Böyle değillerdi tabii ki. Normal hani iş yerleri vardı, arabaları vardı, kirada oturuyorlardı. Hani bu şekilde değillerdi.
Sizin Dilan Hanım'la mı bir arkadaşlığınız vardı?
Ya ben Dilan'la çok yakındım ama Dilan'la birlikte olduğum için eşi Engin Bey'le de tabii ki oturup kalkıyorduk. Ama o zamanlar böyle şeyleri olduğunu hiç şahit olmadım. Zaten biz küstükten sonra son 2 yıl içerisinde hani bu kadar büyüdüler.
Bu işbirliği fikri nasıl geldi size? Mesela arkadaşsınız. Dilan Hanım mı size teklif etti? Siz mi ona teklif ettiniz? Nasıl başladı bu işbirliği fikri?
Şöyle, ben bir marka kurmak istiyordum. Ben zaten 12 yıldır sosyal medyadaydım. Hani birkaç kirpik serumu ve saç bakım ürünüyle. Ben de çok fazla o zaman hani böyle ticaretten anlamadığım için, prosedürleri de bilmediğim için.
O zaman siz fenomendiniz değil mi Nez? Bayağı takipçin vardı senin.
Evet.
Aslında Nez'in şöhreti vardı, Dilan'ın yoktu. Nez o zaman tanınan bir fenomendi.
Evet, evet.
Sonra çok takipçisi vardı. Sonra arkadaş oldular. Birlikte eğlenceli videolar çekmeye başlayıp sonra bir marka kuralım dediler. İlk senin cümlenle aslında bu konunun fitili ateşlendi. Biliyorsun değil mi Nez?
Evet.
Eşin kaçırdığı vergileri ödesin önce cümlen çok kilit bir cümleydi.
Evet ama şöyle, ben o zaman bir şeyleri söylediğim zaman Sıla'nın çektiği videoda veya benim bu söylediklerim de hiçbir şekilde yasal sürece taşınmadı. Sonra 2 yıl sonra her şey böyle daha fazla göz önüne geldikten sonra Twitter'da bazı avukat ve gazetecilerin de dikkatini çektiği için bu kadar üzerlerine gidildi.
Ama sen şimdi çok yakınsın ya bu aileye.
Ben yakın değilim işte, 3 yıldır görüşmüyorum.
Hani yakın arkadaşı söyleyince... Nasıl?
3 yıldır görüşmüyorum ben. 3 yıl önce çok yakındık.
Şimdi Nez, bir şekilde sen de şu anda bir bağlantı içindesin. Eski ortaklığınla da olsa bu aileyle ve hukuk da seni de inceliyor.
Evet, evet.
Senin onlarla bağlantını da inceliyor şu anda. Peki,
Lütfen inceleneyim, lütfen inceleneyim, akara çıksın ben isterim yani.
evet.
Lütfen inceleneyim.
Peki organik bağın olduğu iddia edilen bu aile şu anda terör ve örgütlü suçlar masasında inceleniyor. Yani böyle bir şey olabilmesi için, Nez, terör ve örgütlü suçlar masasının bir konuyu ele alabilmesi için ya PKK ya DAEŞ ya DHKPC ile bağlantılı bir şeylerden şüpheleniyor olması lazım devletin.
Ben şu kadarını söyleyebilirim.
Bu seni endişe ettiriyor mu? Bundan endişe duyuyor musun?
Benimle ortak... Alo.
Buyur, evet.
Benimle ortak oldukları süreç zarfında sadece tek bir şirkette ortaklık vardı. Ben ne güzellik merkezleri, ne cihaz satış firmaları, hiçbiriyle bir ortaklığım yok benim. Benim sadece kozmetik şirketinde olduğum ortak firmadan hiçbir şey çıkacağını zannetmiyorum. Benden sonraki süreçte zaten bunlar oluyor. Ben onlarla ortakken böyle konular yoktu.
Ya o zaman başladıysa, senin haberin olmadıysa?
Sonradan diyor.
Başladıysa bana, abi başladıysa bana söyler mi? Ben bunu yapıyorum, bunu yapıyorum, sen de bil der mi? Ben öyle bir şey zaten kabul etmem. Öyle bir şeyin içinde olamam.
Nez, aranızı bozan dinamik ne oldu?
Ben kendimden eminim diyor.
Neden bozuldu aranız Dilan Polat'la?
İşte bu kozmetik şirketiyle ilgili uyuşmazlıklar oldu. Benim verdiğim özveriyi onların vermediğini düşündüm. Oradan bir patlak verdik. Daha sonra da ben kendi yoluma gitmek istedim. Kendi merkezimi açmak istedim ve o şekilde yollar ayrıldı. Yani tamamen fikir uyuşmazlığı.
Yani ticari sebepler arkadaşlığınıza gölge düşürdü diyebilir miyiz?
Evet, doğru.
Peki böyle uyum içerisinde olsaydınız şayet, fikir uyuşmazlığınız olmamış olsaydı Dilan Polat'ın yaptığı işlerde devam eder miydin sen de?
Asla. Ve ben size şunu söylemek istiyorum. Ben 3 yıl öncesinden bahsediyorum. Dilan vergi nasıl ödenir bilmez. Dilan notere gitmez. Dilan bankaya gitmez. Eşine ya da kayınpederine imza yetkisi vermiştir. Her şeyini onlar yapar.
Dilan bir matrah nedir bilmez, vergi nereden ödenir bilmez, notere gitmeye bile sevmeyen bir insan. Yani Dilan hani sonraki süreçte hani eşine bu paralar nereden geliyor biliyor mu bilmiyor mu bilemem. Ama Dilan çok fazla işleri yürütmüyor.
Ama imza yetkisi verdiyse,
Eşi yürütüyor işleri.
Ya
sorumlu yani. Bunu da bilir herhalde.
Evet. Tabii tabii bilir.
Nez, sevgili Nez, bir şey soracağım. Bu senin arkadaşlık inisiyatifinle vereceğim bir cevap. Ben bu programda hep Engin Polat'ın Dilan Polat'ı kullandığını iddia ediyorum. Sen bu ilişkide bir arkadaşı olarak bunu öngörebiliyor musun?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ben onlarla birlikte olduğum süreç zarfında Engin çok farklı biriydi. Yani bu kadar hani hırsları olan bir çocuk değildi.
Gerçekten basına yansıdığı gibi aşık mıydı karısına?
Şimdi 15 senelik bir evlilikten bahsediyoruz. Ben dünkü canlı yayında da söyledim. Bunu Dilan kendisi de söyledi. Biz bazı şeyleri artık şov olarak hani etkileşim için kurgu bile yaptığımız oluyor diye kendisi YouTube programlarında da açıklamıştı zaten. Hani her gün evine bir çiçek geldiği yoktu tabii ki. Hani böyle...
Peki sen Dilan Polat'la daha bir ay önce düğünde beraber değil miydin?
Hayır hayır, bir arkadaşımızın doğum günüydü, ortak daveti. O da davetliydi, ben de davetliydim. Karşılaştık orada, yan yana bile gelmedik.
Yani görüşmediniz yani.
Ya benim sorumun cevabı şu mu yani?
Yok.
Engin Polat Dilan Polat'ı kullanıyor mu?
Yani bu sorunun muhatabı gerçekten ben değilim, bilemem ki.
Arkadaş olarak hani hepimiz arkadaşlarımızın erkek arkadaşlarıyla ilgili, eşleriyle ilgili bir fikrimiz vardır ya. Bu kadar yakın ilişkide bir de işbirliğinde olmuş bir insan olarak bunu söyleyebilir misin?
Şöyle söyleyeyim, yani birbirlerine düşkünler. Yani karı kocadan ziyade hem arkadaş gibiler hem aileler, yani birbirlerine düşkünler. Yani birbirlerini bırakacak potansiyelde hiçbir hareketlerini görmedim.
Nez, elini vicdanına koyarak cevap ver kardeşim.
Ha, söyle.
Bu kadar iddia var.
Evet.
Devletin MASAK kurumunun ortaya çıkardığı bir sürü gerçek var. Savcılar harekete geçti.
Evet.
Yurt dışına çıkış yasağı kondu.
Evet.
Mallarına el kondu.
Evet.
Sence suç var mı ortada, yok mu kardeşim? Tek cevap.
Ben şu an bu sorunun da muhatabı ben değilim abi ama
Hayda.
Ama sana soruyoruz Nez.
Onun muhatabı ben değilim. Ama sana soruyoruz Nez.
hayır, şimdi Bilal abicim ben devlet değilim. Bir suç olup olmadığını olaylar neticelenmeden siz söyleyebilir misiniz? Ben söyleyemem.
Kanaatini söyleyebilirsin ama
Ama dedin ki
Bir kanaat getirirsin ama.
kanaat olarak söyleyebilirsin.
Ha, şöyle söyleyebilirim. Evet, şöyle söyleyebilirim. MASAK açıklamalarına göre yaptıkları suçlar var.
Suçlar var.
Yani haberlerden izlediğim kadarıyla yargılanıyorlar.
hayır, ben sana biraz önce dedim ya, eğer ticari olarak uyuşmazlığınız olsaydı devam eder miydin dedim, asla dedin. Neye göre asla dedin? Yani senin bildiğin ticari anlamda hukuk dışı yaptıkları şeyler var mı?
Bu olaylardan ötürü iyi ki devam etmemişim maniyetinde söyledim. Çünkü bu şeylerde şu an bile ismimin geçmesi beni rahatsız ediyor geçmişe dayanan bir ortaklıktan dolayı.
Hayır, şu anlamda ismin geçmeye başladı açıkçası. Vergi kaçırıyor cümlesini ilk sarf eden sen oldun Nez.
Telefonda bir cızırtı var şu
Bakın
Henüz MASAK
anda.
şunu söyle.
raporları açıklanmamışken, hiç kimse bunu bilmiyorken.
Tamam. Doğru. Şunu söylüyorum. Şimdi normal şartlarda vergi kaçırmanın hapis cezası bu ülkede var mı yok mu? Onun bir araştırılması gerekiyor. Şimdi vergi kaçırıyor.
Hoparlörden değil normalden konuşur musun? Cızırtı geliyor.
Hoparlör kapalı.
Cızırtılı bir yerdesin.
Telefon cızırtılı şu anda.
Şu an cızırtılı mı?
Tamam, tekrar bağlanalım isterseniz. Arkadaşlarımızdan rica edelim.
Evet.
Yani Nez burada eski arkadaşını koruyor, kolluyor gibi, yani yine de perdelemeye çalışıyor bence bazı gerçekleri.
Çekiniyor olabilir mi? Sonuçta kurşunlamalar var, ciddi suç iddiaları var, bağlantılar olduğu konuşuluyor. Bakın bu basit bir konu değil yani artık.
Ya şimdi bir anda sinirle bir anlaşmazlıkla bir açıklama yapılıyor.
Endişelendiği şeyler olabilir mi?
Ondan sonra bu açıklamanın ama arkasında durmak gerekiyor. Çünkü bir işbirliği var ve artık topluma sirayet etmiş çok ciddi hukuksal bir durum var.
Evet.
Artık konu arkadaşlık ilişkisinden çıkıp toplumsal sorumluluğa girdiği için Nez Hanım'ın burada açıklama yapması lazım.
Yani size inandırıcı geldi mi? O zaman küstük, o yüzden böyle bir şey söyledim demesi size mantıklı geldi mi? İnandırıcı geldi mi?
Sanki Dilan Polat'ı aklamak için bağlanmış gibi geldi bana. Yani suç var mı yok mu, işlemiş olabilirler demek başka.
Şimdi insanlar, şimdi yakın dostlar birbirine sinirlendiği zaman şimdi her şeyini biliyorlardı birbirlerini, 7-24 bir aradaydılar. Can yakmak için ne yaparsın? Dostunu seni üzmüşse onlar kaos ve etkileşimle besleniyorlar şimdi influencerların durumu böyle ya, güzellik
Ben bilmiyorum, hiç öyle üslubum olmadığı için.
Evet.
merkezcilerinin. Ne yaparsın? Ona ait bir şeyi açıklarsın onun canını yakmak için.
Evet.
Şimdi herkes dedi ki bu vergi kaçırıyor iddiası.
Evet, yani bel altından vurmak ve arkadaşına zarar vermek için bildiği sırrını açıklarsın.
Evet, bel altı vurmak. Nez tekrar attığımızda kendisine soralım.
Evet, buyurun.
Nez, bu açıklamayı yaparken düşüncen neydi peki?
Hangi açıklama?
Vergi kaçırıyor eşin dedikten sonra bir açıklamada bir geri vites durumu söz konusu oldu. Sonra o yıllar önceydi, aramız bozuktu dedin.
Ben söylediklerimin, bakın söylediklerimin sonuna kadar arkasındayım. Şimdi arada 3 yıl gibi bir zamandan bahsediyoruz, doğru mu?
Evet.
3 yıl önceki potansiyelleriyle şu anki potansiyellerin arasında uçurum var. Ciddi bir uçurum var.
Ama sen bildin 3 sene önce, bugünü gördün sen 3 sene önceden. Bak senin söylediğin gibi.
Bir hatırlayalım mı Nez ne söylemişti, izleyicilerimize de izlettirelim.
Tabii ki.
Hadi dolandırıcının önde gideni. Önce kocan o kaçırdığı vergileri ödesin, tamam mı? Hadi dolandırıcının önde gideni. Önce kocan o kaçırdığı vergileri ödesin.
Evet.
Yani devlet senden 3 sene sonra gördü bu gerçeği. Bravo sana.
O zaman kaçırdığı vergi tutarı bu kadar değildi ama 300-500 bin lira gibi bir şeydi.
<laughs> Yani fark etmez ki.
Yani kabul ediyor kaçırdığını, evet.
Biri de bir, bini de bir sonuçta.
Evet.
Hayır, ben söyledim zaten, ben söylediklerimin arkasındayım.
Evet.
Ne seni bu kadar ne sinirlendirmişti de sen bu açıklamayı yapmıştın?
Ya onlar da işte canlı yayında onlar da bana bir şeyler söyledi. Ben de onlara bir şeyler söyledim. Hani ortalık çok böyle hani alev aldı. Bir sürü şey var yani hani YouTube'a kavga olarak yazınca da çıkıyor zaten.
Ben şimdi bir Nez, sevgili Nez, ne hissediyorum biliyor musun? Ya arkadaşlık ilişkisi tecrübesiyle tabii ki. Sen de böyle bir pişmanlık ve arkadaşını biraz böyle bir koruma içgüdüsü gelmiş sana. Doğru mu?
Asla. Ben kendim storylerimde de söyledim. Bakın aynı şey sizi tanımadığım halde sizin de başınıza gelse ben üzülürüm. Benim yapım gereği. Ben kimsenin kötü bir şey yaşamasını isteyen bir insan değilim. Ve bundan keyif alacak bir insan da değilim. Ama bahsedilen iddialar gibi ortada bir suç varsa ve bu ispatlanırsa ben de çıkıp o zaman konuşacağımı belirttim.
Ama bir şey söyleyeceğim, artık konuşabilirsin.
Neyi bekliyorsun konuşmak için?
Hayır, bu konularla ilgili şimdi ben de benimle ilgili de bir soruşturma başlatıldığı söyleniyor ya. Ben de bir avukatımla görüşeceğim.
Evet.
Nedir ne değildir öğreneceğim. Bana da bir cevap hakkı doğduğu için tabii ki konuşacağım ben de.
Yani işin ucu sana kadar geldi. Daha neyi bekliyorsun konuşmak için?
Evet.
Hayır, kendimle ilgili konuşacağım diyor ama yani sen şu anda zaten artık bütün raporlar, davalar, el konmalar vesaireler ve sen de soruşturma altında olduğun için bu kadar resmi bir basın kuruluşu aracılığıyla bence söylemen gereken her şeyi inan ki yol yakınken söyle Nez. Çünkü bak burada kurunun yanında yaş yanmak üzere.
Ama size şunu söyleyeyim. Benim söyleyebileceğim her şeyi hepiniz, basın mensupları, magazinler, avukatlar, gazeteciler, herkes söyledi. Artık bence çok söylenecek bir şey kalmadı.
Korkuyor musun?
Yani sen bunu onaylıyorsun değil mi?
Korkuyor musun?
Bu basına çıkmış her şeyi sen de onaylıyorsun.
Siz ne biliyorsanız şu an ben de onu biliyorum. 3 yıldır bu insanlarla görüşmüyorum çünkü.
Korkuyor musun?
Siz ne izliyorsanız ben de onu izliyorum ve hayretler içinde kalıyorum. İnanın bu yaptıkları hiçbir şey, bunlar doğruysa sizin dediğiniz gibi, ben bunlardan sizin gibi, halk gibi haberdar oluyorum. Olayın bu boyutunun bu kadar olduğunu ben de bilmiyorum.
Nez
3 senelik bir ayrılık durumu söz konusu ortaklıkta ve birden alevlenen bir gerginlik oldu. Ben onun dinamiğini yakan noktanın ne olduğunu çok merak ediyorum.
3 yıl öncesinde mi?
Evet bak şimdi 3 yıl dedin ki 3 yıl önce bir ortaklığın vardı, bitti. Ticari anlaşmazlık vardı, ayrıldın, bitti.
Evet.
Ve 3 yıl sonra siz bir anda böyle sosyal medyadan birbirinize atarlandınız. Sen onun kocasıyla ilgili bir açıklama yaptın. Bu dinamiği yakan ne oldu?
Şu oldu, şimdi kozmetik markamız vardı. Kozmetik markamıza gereken önemi vermiyorlardı. Hani ben daha fazla tanıtım giriyordum. O kendi işlerini bahane ederek tanıtım girmiyordu.
Ama sizin ortaklığınız bitti dedi.
İşte ondan bitmiş.
Bitme sebebini söylüyorum.
Hayır hayır, ben onu sormuyorum. Ortaklık bitti, ayrıldınız ama bu kavgaya sebep olan şey ne oldu tekrar? Artık bağlantınız yoksa siz niye birbirinize böyle sosyal medyadan yükseldiniz ve sen kocasının kaçırdığı vergi borçlarını ifşa ettin?
Hemen bunlar işte şirketlerin kapandığı, ortaklıktan ayrıldığımız süreçte olan kavgalar zaten. Sonrasında değil.
Peki şimdi şu anda bir süredir tehdit alıyor musun?
Hemen peşinden olan kavgalar. Yo, beni kimse tehdit etmiyor Bilal abi.
Senin araban mı kurşunlanmıştı Nez?
Çok önceden, 2-3 ay önce falan, evet.
Bu olaylarla
Bulabildin mi peki kimin kurşunladığını?
Kimin kurşunlandığı bulundu, dava süreci başlatıldı ama onlarla alakası yok.
Yani şikayette bulundun.
Farklı yani.
Peki endişeleniyor musun peki bu suç iddialarından sonra biliyorsun Banu Parlak'ın dükkanı kurşunlandı, Dilan Polat'ın, Engin'in.
nasıl emin
Endişelerin olabilir mi acaba?
3 ay önce olduğu için bu olayla çok bağdaştıramıyorum.
<clears throat> olabiliyorsun?
Yani yapan kişileri tanıyorum çünkü. Yapan kişileri tanıyorum. Benimle alakası olmayan bir konu. Yapan kişilerin de onlarla bağlantısı yok.
Ne seninle alakası olmayan bir konu yüzünden senin araban niye kurşunlandı?
Erkek kardeşimle alakalı bir konuda.
Yani Nez, bildiğin bazı şeyleri gizlediğin gibi bir his var içimde.
Yok, yok abi. Niye gizliyim?
Polatlarla ilgili.
Ya şöyle, <clears throat> yakalananların verdiği ifade şu. Yakalananları ben de tanımıyorum. Bir yıl önce erkek kardeşimle bir husumeti varmış. Rahatsız olmuş. O arabaya binmemize de gıcık olmuş. Malımıza zarar vermek için gelmiş sıkmış bu.
Erkek kardeşinin meselesi için senin arabana mı zarar veriyorlar? Doğru mu anlıyoruz?
Biz de onu söyledik işte. Erkek kardeşimle ilgili bir konuysa git onun arabasına sıksaydın. Niye benim arabama sıktın? İşte o da daha dava sürecinde. Bakalım ne çıkacak altından.
Ya işte burada ister istemez takdir edersin ki şaibenin boyutu neden artıyor biliyor musun? Bu Engin Polat, Dilan Polat konusunda o kadar çok vurulma, o kadar çok tehdit, o kadar çok olay var ki sen de bu olayların içinde ismi geçen bir insan olduğun için ve akabinde araban kurşunlandığı için bunu masumane bir şekilde kardeşinden dolayı olduğunu tabii ki ister istemez çok inanamıyoruz biz buna. Anlatabiliyor muyum? Yani eğer ki Banu
Ama ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi Dilan'ın altında aşırı lüks arabaları var. Yani benim gelip birkaç milyonluk arabama niye sıksınlar ki?
Parlak'ın da dükkanını tarattıklarını iddia etti Banu Hanım.
O dönem beni de ölümle, pardon bana da tetikçi tuttuğu söylendi hatta, hatırlatırım. Ama ben bir mesaj, bir ses...
Bak bunu yeni söylüyorsun.
Evet.
Bence burada
Banu'yla ve bana tetikçi tuttuklarını söylediler.
Senin de ismin geçti evet o zaman. Biz seni aradık bu konuları konuşmak için ama dönmemiştin.
Evet ama ben...
Şimdi evet.
Hayır, ben de dedim ki, bir mesaj, bir yazı, bir ses kaydı olmadan kimseyi dedim zan altında bırakamam. Bana dedim bir delille gelinsin. O da gelmedi.
ha yani bu iddia boyutunda kaldı öyle mi?
Evet.
Çünkü ben Banu Parlak'a sorduğumda neden sen tehdit ediliyorsun, neden dükkanın onlar tarafından taratılıyor dediğimde o da bunun cevabı olmadığını söyledi. Şimdi sen de böyle bir tehdit edilme iddiasıyla bir şekilde bir şey söylüyorsun ama tam emin olmadığını söylüyorsun.
Hı hı.
Tabii burada durumlar biraz açıkçası karışık olduğu için sen de şu anda itham altında olduğun için cevaplar çok şey yapmıyor, tatmin etmiyor.
Evet. Bakın ben şu kadarını söylemek istiyorum. Ben hayatıma bu insanlar girdiğinden beri huzurum yok benim. Sürekli bir entrika, sürekli bir atraksiyon. Bak hayatımın son 5 senesi böyle. Sosyal medyada kendi halinde yaşayan, kendi işlerini yürüten bir insanım. Ama bitmedi ya. Ne para hırsıymış arkadaş yani. Hani insan kendi işini yapamayacak mı? Gerçekten huzurum kalmadı ya.
Ne siz beraber ortak çalışırken böyle hissettiğin bu şov yaparken bak şunu da yapalım, şuradan şu bilmem ne abi bize şunu gönderiyor, şunu yapacağız aman söyleme gibi gibi bir konuşma geçti mi aranızda? Bir şey mutlaka biliyorsundur.
Eskiden şovlarının boyutu böyle değildi Selen Hanım. Ya eskiden böyle değildiler. Son 2 yılda hani bu kadar oldular.
Çok mütevazı yaşıyorlardı önceden, evet.
Peki o zaman böyle ufak ufak bir yerlerden teklif alıyorlar mıydı herhangi birilerinden?
Tehdit yok. Benim hatırladığım kadarıyla yok. Bir tehdit yok.
Hani ya da bir öneri, bir teklifte bulunan birileri oluyor muydu? Hani siz iş yaparken atıyorum mesela biz bir yerde bir şarkı söylüyorum.
Yok.
Başka bir kulüpten şarkı teklifi geliyor. Ben onu mesela söylüyorum menajerime. Aa şuradan da işte sahne istiyorlar bizden gibi. O iş yaptığın insanlar o anda bu durumlardan hakim oluyor ya. Sen de iş yaparken
Yok yok. O zaman böyle bir şeyleri yoktu. Bakın ben tam onlar yeni büyümeye başladığında bizim bağlarımız koptu. Yeni yeni şubeleşmeye başlıyorlardı.
işte o büyüme nasıl oldu?
Markalarını bile biz küstükten bir yıl sonra kurdular.
O büyüme nasıl oldu?
Şöyle, biz küstükten bir yıl sonra kozmetik markalarını kurdular.
Kimle tanıştılar da bu iş bu kadar büyüdü, bu noktaya geldi yani?
Bu şu anki
Kim vesile oldu?
hiç, hiç bilmiyorum.
Ama sen onları çok çok iyi tanıyorsun. Ya yanlış anlaşılmasın lütfen söyleyeceğim. Onlarda bu düşünce yoktur, bu akıl yoktur. Mutlaka onları bir yönlendiren vardır. Bu kadar öne çıkmaları konusunda onlara akıl veren vardır.
Ama Bilal abi ben Engin'in bağlantılarını bilemem ki kimle konuştu, ne yaptı?
Diye. Yo, şunu soruyorum sana. Sen Engin Polat'ın nasıl bir yapıda olduğunu, nereye kadar gücünün olduğunu, nereye kadar tahsilinin olduğunu, bilgi birikimi olduğunu, kültürü olduğunu biliyorsun.
Hı.
Bu akıllar onun değil. Arkasında birisi vardır dediğin oldu mu? Lütfen samimi konuş.
Olmadı çünkü Engin birçok şeye vakıf bir insan.
Taksi şoförlüğü yaparken öyle mi?
Evet.
Yok.
Ticarete yani işlet.
Dilan da mı anlatmıyordu sana? Hani kızlar böyle kocalarıyla ilgili konuşuyor. Şu gelmiş şöyle bir teklifte bulunmuş.
Ha, Dilan'la birlikteyken, Dilan'la çalıştığı süreç zarfında yeni yeni şube vermeye başlıyorlardı. O zaman her şeyi Engin yönetiyordu. Öyle görüştüğü biri falan görmedim yani.
Yok yok, sen görmemiş olabilirsin ama Dilan seninle hiçbir şey paylaşmadı mı? Engin bu ara şununla görüşüyor, bizi şöyle bir teklifte getiriyorlar falan gibi.
Yok, işleri kendi kontrol ettiklerine dair o zamandan eminim.
Ne?
Devletin MASAK raporlarında geçen bu 2,5 milyar lira parayı taksi şoförü Engin Polat mı ortaya çıkardı, kazandı? Bu kaynağı o mu yarattı sence?
2,5 milyar.
Evet. Milyon değil, milyar.
Milyar, milyon. Yani şu anda geçen...
<laughs> Nerede bu para?
İyi para.
Ya bu rakamlar gerçek olabilir mi sevgili Nez?
Ticari anlamda soruyorsanız ben öyle bir para kazanamıyorum yani. Benim de güzellik merkezim var, benim de
Kimse kazanamıyor canım Türkiye'de.
Bak sen de bir fenomensin.
markam var ama öyle bir para yok yani.
<clears throat> Sen de bir fenomensin ki sen Dilan'dan önce fenomen olmuş bir kozmetik sektöründe birisisin. Sen bu paraları kazanamıyorsun değil mi?
Yok, yok.
İyi kazanıyor musun?
Allah'a şükür güzel kazanıyorum. Bazen hani yazın işler durgun olabiliyor.
Hı hı.
Ucu ucuna gidebiliyor. Veya kozmetik markam satılıyor. 5000 adet satılıyorsa cebimden ekleyip kar bile almadan 10.000 adedini sipariş ediyorum. Hep bir yatırım oluyor yani.
Şimdi siz birlikte başladınız. Ben yakın arkadaşımla aynı anda bir işe başlayacağım. İkimiz de aynı işi yapacağız. O bir anda büyürse ben bunun altında bir şey ararım. Ben bunun altında bir şey ararım. Ben de yapıyorum aynısını, o da yapıyor derim ki Nez ondan daha tanınmış bir insandı.
Kaç şuben var Nez?
Yani bunu konuştuğum olmadı mı?
Sen bunu hiç sorguladın mı?
Oldu. Ya ben de aynı işi sorguladım.
Sen bunu hiç sorguladın mı?
Ben şimdi güzellik merkezimi açtığımdan beri hiçbir şey almadım.
Ya.
Yani benim bir tane evim, bir tane arabam var.
Ya.
Yani en fazla alınabilecek olan bu zaten normalde.
Bir şey almadım çünkü alacak bir... Yani ben bir şey almaya kalksam bile enflasyon sürekli yükseldiği için 5 milyonluk ev oldu 50 milyon. Nereye alacağım 50 milyonluk ev mesela?
Kaç şuben var?
Benim kendime ait bir tane, 13 tane de franchising'im var.
Evet.
Ya bir sürü insan söylüyor bu sektördeki böyle paraların kazanılma ihtimali yok deniliyor yani.
Mümkün değil, mümkün değil.
Aklın yolu bir.
Mümkün değil. Yani ama sen Dilan Polat ve Engin Polat'ın suça karıştığına ben inanmıyorum diyorsun.
Öyle bir şey demiyor canım.
Hayır, suça karıştıklarına inanmıyorum demiyorum. İzlediğim haberler ortada. Ortada anladığım kadarıyla MASAK'ın yayınladığı rapora göre bir suç var. Ama benim onları suçlu diyebilmem için de devletin evet bunlar suçlu demesi lazım.
Hı.
Ve ilgilenmiyorum da, inanın ilgilenmiyorum da. 3 yıldır görüşmüyorum.
Peki ihtimal sen hiç ne ha öyle mi?
Dilan'la görüştük ama bu olaylardan sonra telefonlaştık. Yalan söyleyemem o konuda. Tabii tabii. İlk olaylar çıktığında hastaneye yanına gittim.
Ne dedi sana?
Hı hı.
Bu tetikçi muhabbetleri ve ortalıkta dönen muhabbetlerle ilgili yüz yüze konuştuk. Hatta kız kardeşimle birlikte gittim.
Hı hı.
Bir yarım saat kadar, bir saat kadar hastanede kaldım. Sonra ayrıldım. Sonra Dilan çok kötü oldu. Yani gerçekten hastalık haberleri çıktı, şeyler kötü oldu. Samimi söylüyorum, yine yanında olmak istedim. Geleyim yanına, konuşayım seninle, çay içeriz. Hani gene böyle eski günlerin şeyine, içimdeki merhamete engel olamadım. Ama sadece Dilan için söylüyorum bunu.
Hı.
Engin ne yaşar umurumda değil. Kız kardeşi ne yaşar umurumda değil. Dilan'la olan eski günlere istinaden bunu söyledim.
Peki teşekkür ediyoruz Nez. Peki teşekkür ediyoruz yanımıza bağlandığın için.
Nes, teşekkür ediyoruz. <clears throat> Teşekkürler.
Teşekkürler. Size de geçmiş olsun.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Yani soruşturmada adı geçen isimlerden de bir tanesi.
İlginç. Evet.
Nez.
Şimdi tabii yani hiçbirimiz yargı değiliz.
Eski ortaklık.
Arkadaşımızla ilgili ne kadar vakit geçirmiş olursak olalım, yargının netleştirdiği bir şey olmadan tahminleri de söylemek doğru bir şey olmaz elbette ki.
Konuşmak da istemiyor. Peki kısa bir reklam aramız var, ardından devam edeceğiz. Şimdi Dilan Polat dosyası zaten savcılıkta, ilgili bakanlık ve emniyet de araştırıyor, yakından takip ediyor konuyu.
Evet.
Yeterli suç şüphesi görüldüğünde de iddianameyle soruşturma zaten başlatılacak. Her an gözaltına alınma ihtimalleri de var. Sen boşanma ihtimali üzerinde durdun. Her an boşanabilirler dedin. Böyle bir istihbarat mı aldın? Ayrılabileceklerine dair.
Yani şu anda istihbarat da almış olabilirim, tahmin de yürütüyor olabilirim ama ben boşanacaklarını düşünüyorum.
Bence o boşanma göstermelik.
Bence bu hafta çok şey olacak. Bu hafta.
Menfaat için boşanırlar.
Bu hafta.
Ne için olacaksa olacak ama olacak. O Engin Polat ve Dilan Polat çiftinin boşandığını göreceğiz.
Çünkü çok hızlı ilerliyor bir şeyler tabii MASAK raporlarının ardından.
Evet, ben şimdi ifadeye çağrılmalarını bekliyorum.
Farkındaysanız.
Yani bütün bu olan bitenlerden sonra
Ben de bunların arkasındakinin kim olduğunu artık öğrenmek istiyorum.
onu öğreniriz inşallah. İnşallah bazı bildiğimiz şeyler var. Onları da yarın anlatalım.
Yarın söyleyelim.
Evet.
Yarın 8.45'te buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.